Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte matematik etkinliği yapacağız. Etkinliğimizin adı aynı anda sağ ve sol beynin çalışması. Şimdi etkinliğimize geçmeden önce sizler için hazırladığım materyalleri anlatmak istiyorum. Renkli kalemlerden çizmiş olduğum şekiller ve onlara uygun kapaklarımız. Şimdi İrem, senden istediğim bu, kap- bu renklere uygun kapakları seçmen ve üstlerine koyup çizgilerin üstünden geçmen. Hadi bakalım. Bu hangi renk İrem?
Kırmızı.
Kırmızı kapağı alalım. Bu hangi renk?
Yeşil.
Yeşil kapağı alalım. Şimdi onların üstünden geçme. Evet, aferin. Şimdi bir tane daha yapalım. Hadi bunu yap bakalım. Onlara uygun renkleri al. Kapakları. Şimdi başla bakalım. Evet. Şimdi bunu yapalım. Evet. Böyle tutayım. Evet, şimdi diğerine geçelim. Başla bakalım. Evet. Bakalım. Bu son olması gerekiyor. Hadi bunu da yap bakalım. Evet, teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, etkinliğimizin amacı aynı anda sağ ve sol beyni çalıştırmak. İnsan beyninin çok az bir kısmı çalışmaktadır. Bunun için bu tarz etkinlikler yaparak çocukların daha zinde, daha başarılı ve daha uyumlu olmasını sağlayabiliriz. Biz basitten zora doğru yaptık ama isterseniz daha zorunu ya da daha basitini yapabilirsiniz. üç ve yedi yaş miniklerimizi kapsamaktadır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.